Merhaba, bu bölümümüzde beyninizin size nasıl bir dünya sunduğunu, o inanılmaz hikayeyi birlikte aralayacağız. Şöyle bir düşünün, şu an gördükleriniz, duyduklarınız, hissettikleriniz, bunlar gerçekten dış dünyanın birebir kopyası mı yoksa işin içinde beynimizin oynadığı çok daha karmaşık bir oyun mu var? Yani çoğumuz şöyle düşünürüz, değil mi? Gözlerimiz bir kamera gibi kaydeder, kulaklarımız mikrofon gibi duyar ve beyin de bu kayıtları olduğu gibi oynatır. Haha, işte bilim diyor ki durum pek de öyle değil. Peki bu nasıl oluyor? Gelin beynimizin karşılaştığı ilk büyük zorlukla başlayalım. Dış dünyada başa çıkılması gereken inanılmaz miktarda bilgi var. Düşünsenize, her saniye ama her saniye milyonlarca farklı bilgi beyninize hücum ediyor. Işıklar, sesler, kokular, teninize değen hava tam bir bilgi tsunamisi. Eğer beynimiz hepsini aynı anda işlemeye kalksaydı sigortalar atardı resmen. Peki beyin bu devasa bilgi seriyle nasıl başa çıkıyor? Çok akıllıca bir şey yapıyor. Kapıya bir nevi fedai dikiyor. Tek bir görevi var. Gereksiz gürültüyü dışarıda tutmak.
İşte bu fikre bilimde Donald Broadbent'in filtre modeli deniyor. Tıpkı kalabalık bir kulübün kapısındaki bir güvenlik görevlisi gibi. O görevli nasıl sadece davetiyesi olanları içeri alıyorsa, beynimiz de sadece o an için önemli olarak işaretlediği fiziksel özelliklere sahip bilgileri içeri alıyor. Mesela diyelim ki arkadaşınızın kırmızı montuna odaklandınız. Beyniniz o an diğer renkleri, şekilleri falan hop ikinci plana atıyor.
Ama sonra anlaşıldı ki bu fedai o kadar da katı değilmiş. Anne Treisman adında bir bilim insanı bu filtrenin aslında sızıntılı olduğunu söyledi. Ne demek bu? Şöyle düşünün, çok gürültülü bir partidesiniz. Bir arkadaşınızla sohbete dalmışsınız ama odanın öbür ucundan biri fısıltıyla bile olsa adınızı söylese anında dikkatinizi çeker, değil mi? İşte adınız gibi sizin için çok önemli olan bilgiler o filtreden bir şekilde sızıp size ulaşıyor.
Filtreleme tamam, gereksizler ayıklandı ama bu sadece ilk adım. Şimdi beyin usta bir film yönetmeni koltuğuna oturuyor ve elindeki farklı duyuları kusursuzca birleştirip tek bir film haline getiriyor.
İşte sinir bilimin en büyük gizemlerinden biri de tam olarak bu. Bağlama problemi. Yani beyin gözünüzden gelen ışık sinyallerini, kulağınızdan gelen ses dalgalarını ve elinizden gelen dokunma hissini nasıl oluyor da tek ve anlamlı bir masanın üzerindeki kahve fincanı deneyimine dönüştürüyor? Bu gerçekten de inanılmaz bir şey.
Hadi gelin bunu size küçücük bir deneyle göstereyim. Hazır mısınız? Şimdi lütfen gözlerinizi kapatın ve sadece duyacağınız sese odaklanın. Ba, ba, ba. Tamamdır. Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Lütfen ekrandaki dudak hareketlerine dikkatlice bakın ve aynı sesi bir kez daha dinleyin.
Peki bu defa ne duydunuz? Da gibi bir ses mi geldi kulağınıza? Eğer öyleyse yalnız değilsiniz. Çoğu insan böyle duyar. Aslında ses yine ba idi ama ga diyen dudakları görünce beyniniz ikisini birleştirip size yepyeni bir ses, da sesini duyurdu. İşte bu, beyninizin size oynadığı küçük ama etkileyici bir oyun.
Bu ilginç fenomene McGurk etkisi deniyor ve beynin çok duyulu bütünleştirme yeteneğinin en güzel örneklerinden biri. Beynimiz birbiriyle çelişen bilgiler aldığında, özellikle konuşma konusunda, duyduğundan çok gördüğüne güveniyor. İki bilgiyi harmanlayıp ortaya tamamen yeni bir algı çıkarır. Bu o kadar güçlü bir etki ki, film yapımcıları sesle görüntüyü senkronize ederken bu prensibe ölümüne dikkat ederler. Çünkü bilirler ki sonunda beyniniz gördüğüne inanacaktır.
Tabii bu birleştirme işi kafasına göre olmuyor. Beynin bu konuda çok net kuralları var. Eğer iki farklı duyu aynı yerden ve aynı anda geliyorsa beyin diyor ki tamam, bunlar birbiriyle alakalı olmalı ve onları birleştiriyor. Basit ama süper etkili bir sistem.
Beynin gerçekliği nasıl inşa ettiğini gördük. Filtreliyor, birleştiriyor. Ama durun, hepsi bu değil. Şimdi sıkı durun çünkü beyniniz bundan çok daha şaşırtıcı bir şey yapıyor. Zamanın kendisini büküyor. Şöyle bir soru, bir olayı tam olarak ne zaman algılarsınız? Mesela bir topa vurduğunuzda ayağınızın topla temas ettiği anla sizin o teması hissettiğiniz an aynı an mıdır? Mantıken evet deriz değil mi? Ama pek sayılmaz.
Cevap şu, herhangi bir olayı o olay yaşandıktan milisaniyeler sonra algılarsınız. Yani sizin bilinçli farkındalığınız gerçekliğin hep bir adım gerisinden geliyor. Şu anki şimdiniz aslında çoktan geçmişte kaldı bile.
Sinir bilimciler bu kavrama postdiksiyon diyorlar. Yani sonradan karar verme gibi bir şey. Beyniniz sanki bir haber editörü gibi davranıyor, bir olayla ilgili tüm verilerin, görüntünün, sesin, dokunmanın kendisine ulaşmasını bekliyor. Tüm parçalar birleştikten sonra geriye dönük olarak ha demek ki olan şey buydu diye karar veriyor ve size hikayenin son kurgulanmış halini sunuyor. Bunun en sarsıcı kanıtlarından biri çift flash illüzyonu. Deney çok basit. Ekranda size sadece bir tane ışık parlaması gösteriyorlar. Ama tam o sırada iki tane kısa bip sesi duyuyorsunuz. Sonuç ne mi? İnsanların büyük çoğunluğu iki tane flash gördüğünü söylüyor. Yani sonradan gelen ses saniyeler önce gördüğünüzü sandığınız şeyi tamamen değiştiriyor. Bu aynı zamanda bir olaya tanıklık edenlerin ifadelerinin neden bu kadar yanıltıcı olabildiğini de harika bir şekilde açıklıyor.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Gelin beynimizin bu başyapıtına, yani bizim gerçeklik dediğimiz şeye bir bütün olarak bakalım.
Özetle, beyniniz pasif bir kamera değil, aktif bir sanatçı. Aşırı yüklenmeyi önlemek için bir fedai gibi bilgiyi filtreliyor. Elindeki farklı duyuları bir yönetmen gibi tek bir gösteride birleştiriyor ve en sonunda tutarlı bir hikaye yaratmak için usta bir editör gibi yakın geçmişi yeniden düzenliyor. Unutmayın, bunlar sistemin hataları falan değil. Tam tersine hayatta kalmamızı sağlayan özellikleri. Yani sonuç ne? Sizin gerçeklik diye yaşadığınız şey, dünyanın olduğu gibi çıplak hali değil. Aksine, dünya hakkında beyninizin sadece ve sadece sizin için inşa ettiği inanılmaz derecede zekice ve verimli bir hikaye. Ham veriyi alıp onu sizin için anlamlı bir simülasyona dönüştürüyor.
Ve bu yolculuğun sonunda aklımızda kalan o büyük soruya geliyoruz. Eğer yaşadığınız gerçeklik beyniniz tarafından yazılan bir hikaye ise, o zaman bu hikayenin yazarı kim? Gerçek siz kimsiniz? Hikayeyi dinleyen mi yoksa hikayenin ta kendisi mi?